Yavuz Bey, bugün yetmişinci kez düzenlenen aymod Fuarı'ndayız. Sizler de hem T A S D üyeliğiyle hem de Heya ayakkabı olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle fuar hakkındaki düşüncelerinizi alalım. Sektörün güncel durumu nedir ve fuara olan katkısı nedir?
yetmişi fuarımızın yapan gururunu yaşıyoruz. Kolay değil. otuz sene önce bir otel odasından iki yüz seksen metreden başlayan bir fuar bugün altmış beş bin metrekareye ulaşmış. dört yüz altmış beş katılımcımız var. ellisi yabancı, gerisi yerli. Çok güzel bir fuarımız geçiyor. Evet, kriz tüm dünyada var. Bize de biraz haliyle yansıyor ama biz mutluyuz. Müşterilerimiz bize geldi. Önem veriyorlar çünkü Türk malı her giden gün kalitesini daha da artırıyor. O yüzden daha da iyi şeyler olacağını bekliyoruz. Yeter ki biz çizgimizi bozmayalım Türk imalatçıları olarak. Tüm meslektaşlarıma bu konuda önem arz etmek istiyorum. Lazım bu. Evet.
Düzenlenen fuarın başka ayakkabı fuarlarından ayıran özelliği nedir?
Bizi ayıran özellik, biz Amerika'yı saymazsak, Avustralya'yı saymazsak birçok ülkeyle üç dört saat, bir saat, iki saat uçuş mesafesinde olan bir bölgeyiz. Yakın bir pazardayız. Yani bizim Türk imalatçılar olarak şu an satışımızın yüzde altmış yetmişi butiğe döndü. Butik derken üç koli, beş koli uzak doğudan alamıyor ama bizden çok rahat bir şekilde alabiliyor. Bizi ayıran özellik kalite ve hızlı sipariş.
Peki düzenlenen fuarda bu yıl artan maliyetlerden dolayı fuar katılımcılarına bir stand desteği sağladınız. Bunun detaylarını da alabilir miyiz sizlerden?
Artan maliyetlerden dolayı biz Türkiye Sanayici Derneği olarak ortak görüş olarak bu sene zam yapmamayı karar aldık. Evet, dernek zorlandı ama çok şükür bugün altı salonumuz ağzına kadar dolu. Zam yapsaydık belki de zamdan etkilenip bir onun bir beş tane firmamızı kaybedecektik. Tam tersi de üstüne koyduk. Mutluyuz. Yani üyelerimiz mutlu olduğu zaman biz de mutluyuz. Katılan tüm meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin inşallah.